Hocam ben namazdayken her hareket ettiğimde bir vesvese geliyor. Secdeye gittiğimde daha çok oluyor. Görüntü geliyor. Konuşmalar duyuyorum. Namaz kılamaz hale geldim. Nasıl düzeltebilirim? on üçüncü lemayı ciddi okuyacaksın. yirmi birinci sözün ikinci makamını ciddi okuyacaksın. Ve onların başındaki ayetleri virt edineceksin. Onların başında iki ayet var. Hem on üçüncü lemada hem de yirmi birinci sözün ikinci makamında iki ayet var. Onları virt edineceksin. Bir de vesveseyi çalıştırmamak lazım. Şimdi hayatında ilk defa bir ya, yanlış yaptım. Acaba doğru mu yanlış mı? Yani acaba abdestim oldu mu olmadı mı? Veya namazı iki mi kıldım, üç mü kıldım vesaire gibi. Hayatında bir defa, iki defa, üç beş defa olmuşsa o namazını yenilemeli. Ama her zaman oluyor. Nasıl ki namaza durdu, acaba iki mi kıldım, üç mü kıldım? O zaman namazı bozmayacak. Kendine göre her üç kıldım diyecek, üçe devam edecek. İki kıldım diyecek, ikiye devam edecek. Yani vesveseyi çalıştırmayacak. Orada vesveseyi çalıştırırsa o gittikçe katlanır. Bu kardeşimiz gibi namazı kılamaz hale gelir. Nedir? Mesela iki, iki secde mi yaptım, bir secde mi yaptım? Şey olarak, kalbi olarak ne diyor? İki. Tamam, iki ise iki. Tamam, iki kıldım. Bu şekilde kesip atacak. Yoksa onu çalıştırırsa namaz kılamaz hale gelir o. Kaidesi budur yani, bu işin kaidesi budur. Vicdanındaki galip hisse göre hareket edecek.